Merhaba arkadaşlar. Şu anda bir girişim ya da şirket sahibi misiniz? Tebrikler, yalnız değilsiniz. Amerika'da her gün yaklaşık on iki bin işletme faaliyete başlıyor. Bu her yıl yalnızca dört milyon dört yüz bin işletmenin Amerika'da faaliyete geçtiği anlamına geliyor. Yatırımcı ve sermaye bulma aşamasına geldiniz mi peki? Peki sonra ne olacak? Başınıza gelebilecek en muhtemel senaryo girişiminizi mahvetmeniz olacaktır. Bunlar Kim Hevidar'ın Startup'ınızı Nasıl Mahvedebilirsiniz adlı kitabının ilk cümleleri arkadaşlar. Kim kitabın daha en başında startuplar hakkında olumsuz ve bazı korkunç ifadelerden, istatistiklerden bahsediyor. Nasıl mı? Gelin birlikte bakalım. Startupların yüzde doksanı başarısız oluyor. Startupların yüzde altmış yedisi yatırımcı ve sermaye bulma aşamasında tıkanıyor ve başarısız oluyor. Donanım girişimlerinin ise yüzde doksan yedisi ya yok oluyor ya da zombilere dönüşüyor. Siz buna ister yeni bir işletme girişimi, ister çalışmaya yeni başlamış şirket, genç, yenilikçi girişim değil arkadaşlar. Teknoloji startup'ı kurmak istiyorsanız eğer doğru sorulara doğru zamanda doğru yanıtlar vermeniz gerekiyor. Bu nedenle de bu videoyu çekmeye karar verdim diyebilirim aslında. Ben Elif Hilal, Amerika'dayım. Boston'da, Massachusetts eyaletinde M I T Üniversitesi'nde araştırmalarıma devam ediyorum. Çok uzun süredir aslına bakarsanız teknolojinin içerisindeyim diyebilirim. Aynı zamanda teknik bir rol olarak Developer Relations takımında Chainlink'te geliştirici arkadaşlarla birlikte çalışıyorum. Geçmişime baktığımızda Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi, TOGG'da dahil olmak üzere farklı şirketlerin departmanlarından yakından çalışma fırsatı ya da onlarla bir ilişki kurma fırsatı buldum diyebilirim. Özellikle kimileri kurumsal, kimileri kamu, kimileri özel sektör, kimileri venture capital, kimileri D A O, kimileri Launchpad, kimileri ise Teknopark startupları olarak karşıma çıktı. Bu süreçte edindiğim tecrübelerimden, araştırmalarımdan, gördüklerimden yola çıkarak sizlere startup kurarken sormanız gereken soruları ve en önemlisi nasıl cevaplayacağınızı açıklamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, startupların batmasının ya da ilerleyememesinin, kapanmasının bazı sebepleri var. Mesela yaptığımız hatalardan biri, ürün pazar uyumundan bir haber olabiliyoruz. İş modelimiz uygun olmayabiliyor. Müşteri edinim üzerinde fazla harcama yapıyor olabiliyoruz. Ürün pazar uyumundan önce ürüne yatırım yapmak olabiliyor. Çok erken zamanda çok fazla insana işe almak ya da az para biriktirmek ya da belki doğru zamanda yanlış paraları biriktirmek. Kar maksimizasyonu üzerine çok erken odaklanmak. Aşırı planlama yapmak, düzenli geri bildirim döngüsü olmadan işleri yürütmek, değişen piyasa modeline göre iş modeli uyarlamamak, geleceği düşünmemek. Bakın bu noktada kendimize, startup'ımıza sormamız gereken soruları sizler için derledim. bir. Buluş yıkıcı bir teknoloji mi? Değilse eğer buluşunuzu inovatif olarak hangi kategoriye sokardınız? Sizin yapmak istediğiniz startup'ınızın konusu tam olarak nasıl bir startup'tır? Ne yapmak istiyorsunuz? iki. Ticari bir ürün mü? Eğer ticari bir ürünse piyasaya ne zaman çıkmasını düşünüyorsunuz? üç. Bu startup'la ilişkili risk analizi yaptırdınız mı? Risk seviyeniz ne durumda? Alacağınız riskler neler? Bunları bilmek önemli. dört. Teknolojinin açık uygulamaları ve tanımlanabilir bir pazarı var mı? Siz bu ürünü kim için tasarlıyorsunuz? Sizin ürününüzü ben neden satın alayım? Ben sizin müşteri adayınız mıyım?
Sell me that pen. Watch. Go on.
Let me show this fucking pen. That's my boy right there.
Müşteri portfolyonuzda kimler var? beş. Fikri mülkiyet, I P haklarınız kimlere ait? Ürünlerinizin özellikleri, markalanması mı gerekiyor? Patent mi alınması gerekiyor? Avrupa'da mı, Türkiye'de mi, Amerika'da mı, dünya çapında mı? Nedir durum? Bunu bilmeniz gerekiyor. altı. Şirketlerin hedefleri neler? iki yıllık, bir yıllık, altı aylık, altı yıllık. Şirketi büyütmek ve bir satın alma ya da olası bir halka arz dediğimiz I P O için konumlandırmak mı istiyorsunuz? Amacınız şirketi kurup satmak mı, yükseltmek mi? Küçük ama sürdürülebilir bir işletme mi kurmak istiyorsunuz? Çok mu büyüteceksiniz? Şirketlerin hedefleri noktasında bunları belirlemek çok kıymetli. Bu yüzden de startuplar batıyor diyebilirim. yedi. Özel yatırım şirketlerinden sermaye gerekecek mi? Eğer gerekecekse şirket sonunda satılacak mı, halka mı arz edilecek ya da venture capital'larla mı görüşülecek? Tam olarak nasıl bir yatırım sermayesi istiyorsunuz? Özel yatırımcılar yatırımcılardan geri dönüş almak için bu çıkış stratejilerine mesela ciddi anlamda güveniyorlar. Sizin yatırımcılarınız kim olacak? sekiz. Şirketin şu anki değeri ne durumda? Şirket şu an ne durumda? Bu sorulara devam etmek mümkün. Ama en önemlisini söylemem gerekirse iyi bir planlama ile kime seslendiğinizi bilmeniz ve iyi bir ekonomi tasarımı yapmanız. Aslında bütün işleyiş buna bağlı diyebilirim. Bunlar benim gözlemlerim ve çıkardığım dersler. Yatırımcıya sunum yapacağınız zaman ise sizlere şunu söyleyebilirim. Daha önce kendi danışmanlık verdiğim startuplarla birlikte girmiş olduğumuz yatırım görüşmelerinde de fark ettiğim üzere yatırımcıların merak ettikleri bazı çok mantıklı sorular var. Teknolojiniz hangi problemi çözüyor? Senin şu anda yapmış olduğun startup'ın konusu benim ne işime yarayacak? Yoksa daha önce çözülmüş bir problemi daha iyi bir şekilde mi çözüyorsun? Daha masrafsız ya da hızlı, maliyetsiz, daha güvenli bir şekilde mi çözüyorsun? Teknoloji çözümünü nasıl sağlıyorsun? Teknik olarak ya da sözel olarak ya da felsefi olarak olay ne? Teknolojiyi nasıl kullanıyorsun? Fikri mülkiyetin durumu. Az önce de söyledim sorularda. Fikri mülkiyet haklarınızı bilmeniz gerekiyor. Markanızı, değerini korumanız gerekiyor. Teknoloji iyi korunmuş mu? Başka kaynaklardan I P gerekli olacak mı? Rekabet ettiğiniz kişiler, kitleler, şirketler, startuplar kimler? Eğer rekabet ettiğimiz kimse yok, alanımızda tekiz derseniz bunun da olumlu karşılanmadığı çok fazla toplantıya denk geldim. Çünkü yatırımcılar şöyle düşünüyorlar. Senin bu düşündüğünü daha önce kimse düşünmedi mi gerçekten gibi bir bakış açısı olabiliyor. Ama belki de rekabetiniz yoktur. Belki de gerçekten alanınızda teksiniz, tekelsinizdir. O ayrı. Startup'ınızın rekabet edebileceği kitleyi iyi seçmeniz ve bunu çok güzel analiz edebilmeniz ve bunu yatırımcıya sunabilmeniz, tam olarak bu kadar rakibimiz var. En önde giden startup'ın konumu bu şekilde, şu anki değerlemesi bu şekilde, müşteri portfolyosu bu şekilde, toplam şu kadar ciroya sahip gibi bir bilgi vermeniz sizlerin de işini kolaylaştıracak, yatırımcının size güvenini de sağlayacaktır. Yatırımcılar her pazar alanında rekabet olduğunu biliyorlar arkadaşlar. Rekabetin bir avantajı var çünkü. Tekel olmak ayrı bir güzel ama rekabetin avantajı var. Müşteriler neden sunulan ürünü veya çözümü başka birine tercih etmeli? Muhtemelen siz rekabet analizinizi gösterdiğiniz zaman size şunu soracaklar.
Neden senin ürününe yatırım yapayım? Bana diğerlerinden farklı olarak bu sorunu nasıl çözdüğünü anlat.
Buna da güzel cevap vermemiz gerekmekte. Yönetici takımınız. Yönetici takımı yatırımcıyı etkileyen en önemli etkenlerden bir tanesi. Kimlerden oluşuyor? Rolleriniz neler? İyi bir rol modeliniz var mı? Tam olarak kimlerin nasıl spesifik görevleri var? Burada Ahmet işte C E O, e, Mehmet C M O, Elif işte başka bir şey, legal takımının başında ya da bu şekilde ifade etmek bence doğru değil ve ben bunun çok yanlış ifadelerle karşılaştığını da gördüm. Burada yapılması gereken stratejiyi size şöyle söyleyeyim. Profesyonel bir şekilde herkesin rolleri, yaptıkları, çalışmaları, e, geçmişi, özgeçmişi, özgeçmişinde neler olduğu en azından kısa kısa bile olsa tanımlayıcı ifadelerden bahsetmeniz gerekmekte. Birisi bu takıma neden yatırım yapmalı? Sana neden yatırım yapayım? Bu sorunun cevabı sizde gizli. İş modeli, satış stratejisi fiyatlandırmayla nasıl ilişkilendiriliyor? Ve ne kadar bir ücret, para talep ettiğiniz yine çok kıymetli sorulardan bir tanesi. Bu para ne kadar sürede sizlere tahsil edilmeli? Fonları nasıl harcayacaksınız? Bu parayı harcadığınız birimler, yapmış olduğunuz alışverişleri nerede saklayacaksınız? Nasıl raporlayacaksınız ve ne kadar süre içerisinde? Bunları da yatırımcıların görmek istediğine ben çok şahit oldum. Sizler için de faydalı olması açısından söylemek istedim. Ben peki sizlere burada ne tavsiye ediyorum? Her şeyden önce videonun ilk başında söylediğim kitabı mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Güvenilir tavsiyeler alın ve mentörlük edinmenizi ayrıca tavsiye ediyorum. Harvard'dan, M I T'den insanlarla görüşmenizi çok tavsiye ediyorum. Ya da Silikon Vadisi'nde daha önce bu girişimleri yapmış olan, iki, üç, beş sene girişimlerini sürdürebilmiş olan, dünyanın azınlıkta olan insanlarıyla iletişime geçip onlardan mentörlük alabilirsiniz. Müşterilerle konuşun. Müşterilerle konuşmak sizin için en doğal haklardan ve en doğal görevlerden biri olmalı. Kime hizmet ettiğinizi bilirseniz eğer onlarla iletişim kurmanız ve feedback almanız çok daha kolay olur. Sektördeki diğer girişimler ya da diğer girişimcilerin temsilcileriyle konuşmanız, ağ kurmanız da yine onlardan farklı feedbackler almanıza ve onlara da nasıl faydalı olabileceğinizi sunmakta, portfolyonuzu genişletmekte, network'ünüzü artırmakta da sizler için bayağı faydalı olacaktır. Doğru takım üyelerini bulmanız gerektiğini düşünüyorum. Bu bence şöyle kıymetli. Yoldan önce yolcu derler Türkiye'de. Eğer doğru takım üyelerini bulursanız sizinle aynı yola baş koyan, muhtemelen tahminimce, ki bunu da hep böyle gördüm, çok daha hızlı ilerlersiniz. Böyle bir söz vardı. Uzağa gitmek istiyorsan yalnız git ama böyle miydi ya acaba? Hızlı gitmek istiyorsan yalnız git ama uzağa gitmek istiyorsan yol arkadaşlarınla git. O yüzden doğru takım arkadaşlarınızı, en azından aynı projeye inandığınız, projenin geleceğine inandığınız insanlarla, kalitesine güvendiğiniz insanlarla yola çıkmanız bence sizin için çok faydalı olacaktır. Bu hayatın her döneminde böyle zaten, startuplar için değil sadece. Bir dakikalık bir asansör görüşmesi hazırlayın. Kimi nerede nasıl etkileyeceğiniz asla belli olmaz arkadaşlar. Bu tam olarak şöyle bir şey. Asansöre bindiğinizde, ayakkabınızı bağlamaya eğildiğinizde, kahve alırken sırada beklediğinizde insanları etkileyebileceğiniz toplamda bir, bir buçuk dakikalık bir süreniz var. Yani bu süreyi olabildiğince kıymetli kullanmanız ve karşıdakinin dikkatini çekmeniz için gereken yeterli bir süre. O yüzden projenizi olabildiğince sade ama etkileyici bir şekilde anlatabileceğiniz bir, bir buçuk dakika ayarlayın kendinize. Asansör görüşmesi bu oluyor. Daha fazla bilgi istemesini sağlayacak ortamlar ayarlayın. Sonrası zaten kendiliğinden gelecektir. O zaman arkadaşlar, girişimleriniz varsa ya da yardıma ihtiyacınız varsa, fikirleriniz varsa ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız Yorumları okumayı sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü gerçekten buna değer veriyorum. Sizin fikirleriniz neler? Bir girişim kursaydınız nasıl başlardınız? Daha önce hiç kurdunuz mu ya da hata yaptınız mı? Anlatın, beraber değerlendirelim. Ha bir de bir şey söylemek istiyorum. Sonraki videolarda merak ettiğiniz, anlatmamı istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara ekleyin. Çünkü dediğim gibi hepsini okuyorum. Çünkü sizlere gerçekten çok değer veriyorum. Sonraki videomda görüşmek üzere.